Yakın zamanda karbon vergisi alınacak yani bu geliyor. Çünkü kim yapmıştı? Nature dergisi yapmıştı. Yani Nature dergisi de tıp dünyasında çok önemli bir dergi, bilinen bir dergi, saygın bir dergi. Burada özellikle bakın şimdi şunu söyleyeyim baştan. Murat, iklimler değişiyor. Bunu kabul etmek lazım. Yani şu yaşadığımız dönemde iklimler değişiyor. İklimlerin farklı ülkelerde çok anormal şekilde geliştiği doğru. Mesela işte kar yağması gerekirken yağmıyor. Yağmur yağması gerekirken kar yağıyor, dolu yağıyor. Ya anormal sıcaklıklar falan. Şimdi ama bunu kabul ediyoruz. Hani buna birileri iklim krizi der, biz iklimlerin değişmesi deriz. Şimdi iklimler kendi döngüsü içerisinde, mevsimler kendi döngüsü içerisinde, ekolojik sistem içerisinde elbette değişiyor. Zaman zaman işte bazı yıllar kuraklık, bazı yıllar çok yağışlı vesaire filan. Bu ekolojik sistemin, ilahi nizamın doğasında var. Şimdi bunun bütün belgelerini verdik. Hava koşullarıyla, hava modifikasyonu diyor. Bunlarla oynama. Bunlar yapılıyor. Yani hava şartlarıyla oynamanın bütün belgelerini verdim. Amerika'nın biliyorsunuz ABD Hava Kuvvetleri'nin 2025 raporunu burada getirdim, defalarca anlattım. Şimdi havalar niye değişiyor kardeşim? Öncelikle bu sorunu kendimizde görmemiz lazım. Yani biz doğaya nasıl davranıyoruz? Doğaya gerektiği gibi davranıyor muyuz? Küresel şirketler fabrikalarını, atıklarını nereye atıyor? Denizleri nasıl kirletiyoruz? Ormanları nasıl yakıyoruz?
Üçü hazırlayalım.
Ormanları nasıl kesiyoruz?
Üçü.
Şehirleri nasıl bir cam kuleler haline getirdik? Bakın kirleten belli esasında. Yani o yüzden diyorum bak, hani iklim değişiklikleri var ama buna iklim değişiklikleri üzerinden farklı projeler olan insanlar sebep oluyor. Yani senin, benim, Haluk Hoca'nın ya da bir başka gariban adamın yani çıkarmış olduğu ya da işte doğaya saldığı belli şey vardır ama şimdi burada şirketler, küresel şirketler dünyanın her yerinde inanılmaz yatırımlar yapıyorlar. Efendim jetler, yatlar, katlar derken bunlar bir yere gidiyor. Yani iklim zirvesine gidiyor. Adam jetlerle, özel jetlerle gidiyor. Hatta bunu Glasgow'daki o iklim zirvesinde gördük. 450 tane jet geldi kardeşim ya. 450 tane.
Avrupa'nın sanayisini konuşmak lazım öncesi.
Şimdi her birisinin çıkarmış olduğu karbonu düşünün.
Tabii.
Yok demiyorum ben. Havaya karbon salınmıyor demiyorum. Evet, hava kirletiliyor. İklimleri değişmesine engel oluyor mu? Oluyor. Ama gel gelelim bunu başkaları, birileri farklı bir iş için kullanıyor. Biz ekolojik sisteme nasıl bakarsak, onu nasıl korursak mevsimler de o şekilde. Şimdi gelmeden önce bir şeye baktım.
Şöyle yapalım. Yönetmenim, bir kelebekte de üçü verebilir miyiz? Bu kalsın canlı köprü. Yani zor olmayacaksa üçü arkasından tamam. Üçü sonra 7, 7, 1 ve 2. 3 görseli arada vereceksin. Devam edelim.
Şimdi gelmeden önce <coughs> baktım mesela bu geçtiğimiz 2 gün içerisinde çok ciddi sıcaklar oldu.
İzmir'de 41 derece 4, 41.4 derece sıcaklık olmuş. Şimdi baktım 82'li yıllara baktım. 1982'ye baktım 41.3. Yani çok cüzi fark var. Bu aşırı geçmiş yıllarda da olmuş.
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 Çok soğuklar da olmuş, çok sıcaklar da olmuş.
Şimdi soğuklar da olmuş. Dolayısıyla bakın bir anormallik var ama hava koşullarıyla bakın oynamaya dikkat çekiyorum. Özellikle işte bundan bir ay önce Dubai'de, Suudi Arabistan'da yani Körfez ülkelerinde meydana gelen, Orta Doğu'da meydana gelen hadiseleri biz gördük. Kardeşim yani bunlar sonradan çıktı dedi ki biz bulut tohumlama yapıyoruz. Yani siz havaya yağmur yağdırmak için bir şeyler yapıyorsunuz. Yani dışarıdan ekolojik sisteme müdahale ediyorsunuz. O müdahale ettiğiniz şey ters de tepiyor olabilir. Bakın ters de tepiyor olabilir. Şimdi chemtrail olayları var mesela. Ya buradan defalarca söyledik. Herkes de söylüyor. Şimdi uçak izi yani chemtrail uçak izi. Ya bunu çıkıp bir yetkili açıklamıyor. Kardeşim neden gökyüzünde bu kadar yani uçak bu şekilde bunları yayıyor?
Arkasında bu gazlar oluşuyor.
Bu gazlar oluyor. Onun bilimsel açıklamasını yapıyorlar falan filan. Ama bir yetkili mesela meteorolojiden bir yetkili çıkıp ya kardeşim fazla konuşmayın bunun aslı budur diye niye açıklama yapmıyor? Yapılmıyor. O yüzden ben bu doğa şartlarının belli konularda belli şeylerde müdahale edildiğini düşünüyorum.